Bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Yeni hafta inşallah size hayırlı gelir arkadaşlar. Kasım'ın ilk haftası, bir bakalım. Evet. Sen bir para birikintisi mi yapıyorsun arkadaşlar? Para mı biriktiriyorsun? Yani bakın burada bir niyet var. Yapmak istediğinle alakalı kısmetin açılacak. Yani sen ne almak istiyorsan onunla alakalı bir para biriktiriyor olabilirsin. Evet, gönlün çok zengin. Bu sıralar elin açık olabilir. Sevdiğin insanları sevindirmek isteyebilirsin. Hani böyle bir onların dediklerini yapmaya çalışmak ya da ufak tefek bir şeyler alıp sevindirmek. Bunlar bu hafta senin için önemli olacak Boğa Burcu. Sevdiğin insana elin açık ama sevmediğin insana kalbini, gönlünü kapatan bir insan olarak çıkmışsın. Bu hafta seni üzen, yoran birileri varsa etrafında bu insanlardan uzaklaşmak isteyeceksin ya da hayatından uzaklaştıracaksın. Böyle bir durumlar gözüküyor. Şimdi senin mideyle alakalı bir sorunun olabilir ya da bazı değerlerin düşüyor mu artık bilmiyorum. Bir sağlık açısından doktora git gel yapanlarınız var ya da bu konuyla alakalı bir tedavi görebilirsin arkadaşım ama kötü bir şeyden değil, bazı değerlerin düşüyor gibi sanki ama bu düzene girecek. Şimdi çalışıyorsan, neyde çalışıyorsan, neye emek veriyorsan burada da sevildiğini göreceksin ve böyle bir uyum var. Bu hafta böyle bir çalıştığınız yerde ya da işte okuyor da olabilirsin, çalışıyor da olabilirsin. Hani uğraştığın konularda etrafından, çevrenden güzel şeyler duyabilirsin. Evet, bekleme enerjisindesin. Sen yatırım amaçlı bir yere bir para yatırdıysan, hani bir yerde bir paran varsa artabilir arkadaşım. Ama para konularını pek dillendirme. Bir arkadaşın da senden bir para yardımı isteyebilir. Ama sanki şöyle bir şey, sen bu sıralar daha çok biriktirme peşindesin. Verici değil de daha çok alıcı. Yani bir yerlerden bir para denkleştirmek, çoğaltma peşinde olacaksın. Vaktiyle zamanında da yardım etmişsin ama bazı sıkıntılar yaşamış gibisin. Hani birilerine yardım etmişsin, belki alamadın, belki sorun yaşadın. Ondan da ikilem yapabilirsin. Birisi senden bir para isterse ya da yardım isterse. Evet canlarım benim. Kalabalık bir ortam çıkmış, eğlence gibi alkış tutuluyor burada. Ya özel bir güne gideceksiniz ya da böyle bir müzikli çalgılı bir yere de bu hafta sevdiklerinizle gidebilirsiniz arkadaşlar. Genel anlamda bakımın enerjisi çok güzel. Yıldızın çok yükselecek bu hafta, iyi şeyler olacak. Bu Kasım ayının ilk haftası sana iyi gelecek Boğa Burcu. Ama etrafındaki insanlara pek güvenme. Tamam, sevenlerin de çok bak. Sevenlerin de çok ama senin bazı durumların iyi olabilir.
Başka kişilere kıyasla ortamın, durumun iyi olabilir. Birilerinin sıkıntısı var gibi, bu arkadaşların ya da yakın çevrenden birilerinin sıkıntıları var gibi. Çok böyle mutluluğunu gösterme arkadaşım, aşırı nazara gelebilirsin. Hani birileri sıkıntı çekerken sen de mutluluğunu gösterdiğinde buralarda büyük nazarlar alabilirsin. Çok dikkat etmeni istiyorum Boğa burcu. Evet. Hayatına birisi girecek. Bak kalbin boş, güvenin de yok kimseye. Arayış içinde olabilirsin kalbin boşsa ama böyle akışa bırakmışsın. Hani böyle her insanda da olabilecek birisi olarak da görünmüyorsun. Çünkü geçmişte yaşanılmış şeyler sana tecrübe edinmeni sağlamış. Hani başka şeylere önem vereceksin. Görüntüden daha başka şeyler, davranış, gözlemleme. Hani hayatına tam anlamıyla alacağın kişiye karşı seçici olabilirsin. Boğa burcu aranızda bunları yapanlarınız olacak. Şimdi bir hasta var. Bu hasta akraba çevrenizden, yakınınızdan birisi ve hastaneye yatabilir. Bu şöyle bir şey. Çoktan beri bir sıkıntısı var. Git gel yapıyor ya da tedavi görüyor. Mide ile alakalı olabilir. Mide mi alınması, safra kesesi mi, bak iç rahatsızlıkları bir şeyden dolayı bu insan ameliyat olabilir. Daha sonrasında iyiye gidecek ama bu süreçte bu insanın yanında olabilirsin ya da ziyaret edebilirsin arkadaşım. Evet, gönlün çok zengin ama bak gönlün çok zengin, kalbin çok iyi niyetli. Anneci olabilirsin bu hafta, anneye düşkün olabilirsin. Aile konularına biraz bu sıralar önem verebilirsin. Çok da sevildiğini görüyorum arkadaşım. Daha da iyi olacak bazı şeyler. Kuvvetlenme var yani aile konularında kesinlikle kuvvetlenme göreceksiniz. Devam edelim. Bak sıkıntını attığın gitti. Ama çok zorluk çekmişsin. Sen de maddi zararlardan geçmiş olabilirsin geçmişte. Yani bir şeylere dikkat ediyorsun. Artık önceki gibi değilsin. Zarar zaten ettim, artık bundan sonra edemem diyorsun. Yani tecrübeli yaklaşıyorsun. Bir şeyler yaşanmış demek ki bayağı bir zorlu bir süreçlerden geçmişsin. Bundan sonrası için dikkat ediyorsun Boğa burcu. Ve ay doğmuş, güneş var bakımında çok iyi. Yani sen bir şeyleri istedikçe, ne istediğini bildikçe hedefine doğru ilerliyorsun ve yapacaklarının önü çok açık. Çok da şansın açık gözüküyor arkadaşım. Ben olumsuz bir şey de görsem biliyorsunuz ben söylüyorum arkadaşlar. Sadece bu hafta şöyle fevri davranışlar yapmayın, ani çıkışlardan kaçının. Yani sinirlendiğinizde tepkilerinizi çok yüksek vermeyin.
İşte buralarda ne olur? Haklıyken haksız olabilirsin. Düşünerek konuş, sakinlikle cevap ver. Yani bir şeye sinirlenirsen, canın sıkılırsa sakinlikle karşılık ver. Yoksa haklıyken haksız olabilirsin arkadaşım. Elle gösteriliyorsun. Yani çevreden gerçekten özenilen birisi olarak da çıkmışsın. Bu hafta çok güzel şeyler olabilir. Aklında senin bir düşüncen var, yapmak istediğin bir durum var, işle alakalı bunu yapabilirsin. Yeni bir işe adım, ek bir iş olabilir ya da olduğun yerden farklı bir yere geçiş. Yani artık sen hayatına göre dinle beni, ne yapmak istiyorsan, ne istediğinden emin ol, yap arkadaşım. Önün açık. Yani bu anlamda önün çok açık gözüküyor. Evet. Dua alıyorsun. Yani birilerinden dua alıyorsun arkadaşım ve zor olan insanlara, zorda olan insanlara yardım edebilirsin. Yardım etme ihtiyacı duyabilirsin. Şimdi birini de sevindireceksin. Bir hediye mi alacaksın ya da özel bir gün mü var? Bir düşüncem var yani. Birini de sevindirmek istiyor gibisin arkadaşım. Şimdi burada bir paranın üstündesin. Bu para bir miraslık konudan olabilir. Bir yerin satışıyla alakalı da olabilir. Ama hakkın olan bir şey sana gelecek. Çok yakında bunun gündemi olacak, konuşulacak. Ve sen neye niyet alıyorsan belli bir süre sonra bunu yapacaksın arkadaşım. Araba çıkıyor. Arabayı da çok hissediyorum. Araba mevzularınız var. Ya olan arabanı değiştirmek istersin ya da araban yoksa almak istersin. Bir araştırmacısın yani bu konuda bir araştırıyorsun. Doğru zaman diye bir şey var. Kiminizin de bakın arkadaşlar aranızda askere gidenler mi olacak ya da bir haber mi bekliyorsunuz? Sanki burada bir rütbeli biri var, bir erkek var. Bu asker olabilir, bu başka bir şey de olabilir. Hani polis olabilir, devlet dairesi, devlet kapısı da olabilir. Bir şeyler var arkadaşlar burada. Ya sevdiğiniz insan böyle birisi ya da siz böyle bir yere gidebilirsiniz ya da böyle bir yerden bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kötü anlamda değil ama iyi anlamda gözüküyor. İletişimleri kesik olanlarda, hani sevdiğiniz insanla görüşemiyorsanız, bu arkadaşınız, ailenizden birisi olur. Bir küslük varsa ya da ilişki konularınız olur. Hayatına göre dinle beni. Çünkü genel bir bakım bu. Ben işaretlere göre yorum yapıyorum. Yani bu kişiden bir yaklaşım alabilirsin. Haber alabilirsin ya da bu hafta ufak ufak bir şeyler değişebilir. Engelliysen engelin açılabilir. Ya bir yaklaşım var yani sıcak bir yaklaşım görebilirsin ya da duyabilirsin bu dönemler. Haksızlığa geldiysen geçmişte hakkın sana verilebilir. Yani Birisi sana haksızlık yapmıştır, dile getirebilir. Ya da sen bunu da duyabilirsin birilerinden. Hani sana haksızlık yapan bir insana pişman olduğunda duyabilirsin arkadaşım. Bu sıralar böyle bir ektiğini biçeceksin. Yani iyilik yaptıysan geçmişte bunların karşılığını bu dönemlerde alacaksın ama kötülük yaptıysan da biraz üzülebilirsin. Hani etkiye tepkiler bu dönemde de alabilirsin arkadaşım ama çok iyi niyetini görüyorum. İyi niyetinin ekmeğini sen her yerde yersin arkadaşım. Sen iyi niyetinden asla vazgeçme. Şanslı bir süreçtesin. Şans kapıların açılmış. Oyun oynuyorsan, şans oyunu oynuyorsan da buralarda da kazananlarınız olabilir. Ama her zamanki dediğim gibi çok riske girmeyin arkadaşlar. Hani olan bir şeyinizi de kaybetme durumunuz olabilir. Durumunuza göre de maddiyatınızla hareket edin. Evet, değerli bir eşya almak isteyebilirsin. Altın olur, başka bir şey olur. Değerlendirmek, kar amaçlı bir şeyler düşünenleriniz var. Bunları yapanlarınız olacakmış arkadaşlar. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.